Bakın burada sığır dili bitkisine denk geldim. Şöyle aslında tam görmeniz açısından. Bakın görüyor musunuz yapraklarını? Bunun tazeyken pancara toplanır, bu yenir. Ama şu an bu bayağı karta kaçmış artık. Bakın şöyle bütün alayım. Şu bölümünden uzun bir böyle sap çıkacak ve sonra mor çiçekler verecek bu. Bunun gövdesi yeniyor. Sonra soyup yiyebilirsiniz. Ama şu an için sadece yapraklarını hasat edip belki kullanabilirsiniz ama pancarın içinde kullanırsınız. Bunu şu an tek yiyemezsiniz zaten. Gerçekten çok şifalı bir bitki bu da. Sayfamda bununla ilgili detaylı bir video vardı. Geçen seneden kalma, ona da bakabilirsiniz. Yani tanımanız açısından bakın böyle bir bitki. Çiçeklerini ben aynı zamanda salatalara katıyorum. Çiçekleri çok güzel oluyor, yumuşacık oluyor. Şu an bayağı kartarmış. Yani buna kimse bakmaz yani burada. Bu tazeyken bayağı böyle bebekken bu toplanır, pancara katılır burada.